Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün labubularımı açıyoruz. Lafı çok uzatmadan başlayalım. Hangisini açayım ilk? İlk bunu açacağım. Bantlıymış. Açılmıyor. Evet. Mavi çıktı. Bu çok güzelmiş. Şimdi bunu çok beğendim. Şimdi öbürünü açalım. Bu buradan yırtılıyor galiba. Evet. Şöyle yırttık. Hadi bakalım, açıyorum. Açılmıyor. Aa, secret geldi. Bu çok güzel. Arkadaşlar, bunları çıkardım ikisinden. Çok güzeller. Kanalıma abone olmayı, like atmayı ve yorum atmayı unutmayın. Görüşürüz.